Hadi.
Kim?
Aa,
Twinkie Bey kayna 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 kayna.
Kaynayayım mı?
Kayna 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 arkama kayna.
Kaynıyorum.
Ya o nasıl bir şey? Arkama kayna falan ne oluyor lan?
Giren girsin.
Bak.
Karışık. Bundan sonra
Karışık.
Sedat arkadan gelsin de.
Sedat yok abi ortalıkta.
Sedat yok düştü doğru.
Sedat yok zaten. Sedatsız şu an.
Aa, ben dedim niye, ben dedim niye şeyiz?
Cemal birinin, birinin içine girdi çıktı.
Evet.
En son kim çıkıyor şimdi en son?
Ping mi var oyunda ya? Millet birbirinin içinden geçiyor.
Yok abi orası şey çarpışmaya kapalı bölgeydi.
Ben bir çay doldurup geliyorum birader.
En arkada kim var şu an?
Çayı fincanı mı katıyorsun yoksa direkt içine sıkıyor
Mühendis mühendis.
Ne?
Bu kadar hızlı çay biter mi ya?
Ya birader rakım hiç yok, çay hiç yok.
En arkadaki
Ya, ya fincana, fincana doldurup geliyorsun ya da direkt gelir gelmez içine sıkıyor.
Yavaş geldi,
Yavaş gidiyorum abi zaten. En arkadaki çıktıysa hızlanacağım.
Arkada kim var en arkada şu an?
Benim sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor da.
Geliyor abi.
Ben,
Ben varım yoldayım.
Evet tamam ben basıyorum ya.
Bas kral.
Cemal Başkan falan. Nerede?
Ben senin arkandayım Twinkie.
Ha tamam gördüm şimdi.
Bu arada farları kapatabiliyor muyuz ya?
Birisi gene arkada bir şeyler yaptı, spin attı.
Evet fark ettim onu.
Birisi çarptı bana. Biri bana çarptı, biri spin attı.
Hayda.
Ön kaldırdı burada arkada arabanın biri.
Elledi beni.
En arkadaki iki kişi kim? Biri Sedat büyük ihtimal.
Sedat yok, Sedat yok.
O kadar alışmışız ki artık.
Ben spin attım.
Adam yarım Bastım gittim lan, dur yavaş gideyim.
Benim dorse çarptı ama benim ara- şey hiç etkilenmedi tır.
Abi niye hala yirmi ile gidiyorsunuz? Çıktık dedik ya.
yirmi ile gitmiyoruz abi. Ben unutmuşum, yüz yapmışım bile. Sen neler diyorsun ya?
Zaten ben de o yüzden ani bir fren yaptım.
Sen ne dedin?
Benim arkamdaki iki kişi koptu.
Arkamdakiler kim acaba ya?
Aa.
Yok yok kopma.
Aha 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 Cemal izi.
Heyecan, <laughs> Heyecan yaptırdım biraz.
Atamadı.
Yok bir şey yok, devam.
Ha, eyvallah.
Kanka tır sürmeyi biliyoruz o kadar ya.
Ben gittim.
Direksiyonu bir sol bir sağ bir sol bir sağ toparladım.
Yatanları buradan.
O sol şeritte kim şu an dışarıda olan?
Ben geleceğim şimdi sağa.
Tamam.
Kalkın yerinize yatın.
Ben de şu an acayip yağıyor oyunda var ya.
Mühendis ne oldu?
doksan sabit. Mühendis devrildi galiba, kamyonu devirdi.
En önde kim var?
E ile beş.
Ben olsam onu takip etmezdim.
Bastı gaza gidiyor.
Ne yapardın?
Ben ona ayak, ben ona ayak uydurabiliyorum abi adama.
Sağ solu belli olmayan bir adam.
Sola viraj, dikkatli gelin.
Çok sert değil ya, dönerler rahatça doksanda.
Da yüz onla dönemezler hani o yüzden.
Dönüyor dönüyor.
Diyorsun.
Tabii tabii. Baş tacıyım biliyorsun.
Muharrem'e boruyla çay bağlamak lazım diyorlar.
Evet, ama bu viraj sert, haberiniz olsun.
Evet biraz sertmiş, dikkatli olalım.
Allah gidiyordu araba doksanda.
Viraj yokuş aşağı olunca her zaman dikkat etmek lazım. En ufak frende takla atıyorsun çünkü.
Dikkatli dikkatli. Sağa dönüş sert. Depomuz da yarının altına düşmüş ama herhalde yolda kalmayız.
Gider, gider.
üç saattir yoldayız kardeşim, bu ne böyle?
Ee, kral.
Biz dedik başlarken.
Ne dedin?
Bir önceki konvoya da baş harfi E'li olan kişiler çok kısa diyordu.
Çok kısaydı abi o da.
Nesi kısaydı kral?
Kısa dedi de yükü ayarlamamış.
Ya gel- Ya ben laf
Sen- Bir dakika bak, sen kısa dedin, senin için üç bin kilometre konvoy yaptık burada.
Hayır ya arkadaş.
Eyvallah,
Aleykümselam Sefer Ali, hoş geldin.
Aa, benim yok.
Ha aynen.
Ne oldu?
Bu yolla biraz anısı vardı beyefendi.
Çarptık.
Şu soldaki yolla mı yoksa direkt burayla mı?
Üstteki ille.
Üstteki yolda. Hep üstten geçiyordum da hiç alttan geçmemiştim, merak ediyordum.
Aşağıya mı düştü diyecektim acaba? Düşmemiş.
Oyunda öyle bir dinamik var mı ya?
Keşke olsa.
Şu şarampole bir kaysak mesela hep beraber.
Bariyerler yıkılabilse.
Bu, bu konvoyları SnowRunner'da görmek istiyoruz.
SnowRunner'da. Zor.
Keyifli de olur ha.
Zor da dört kişiden fazla oynayamadığı için.
Aynen.
Oyun oyun yapımcılarına bir, bir mail atın.
Ya zaten anca dört kişi toplanır hacı. Kaç kişi de var SnowRunner?
Biz onu yaptık da mazotumuz bitti biliyorsun.
Ben-
Mafolduk T V.
İşte bir kişi benzin taşıyacak sürekli. Biri habire halat böyle yolda kalan.
Teşekkürler. Senin de yeni yılın kutlu olsun.
Bu arada şaka maka altı yedi kişi de var bizim Discord'da SnowRunner ya.
Oğlum ben doksana sabitlerim. Niye çıkmıyor bu araba yokuş aşağı?
E çünkü yokuş çıkıyorsun şu an.
Araba bayıldı birader.
E bayıldı kral tabii.
Allah bayıldı. Beygir yetmedi.
Yetmez tabii.
Yazıklar olsun.
Ne yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Bayıldı araba.
Para yok, ne yapak şirkette?
Ben sana bir şey mi dedim? Sen niye üstüne atlıyorsun ki orada?
Arabayı biz aldık çünkü.
Para yok, bu hesabımızdaki bir trilyon euro ne?
Ona bakmayın siz.
<laughs>
O, o patronun cebindeki para. Patron pintilik yapıyor da işte.
Ben de burada T L cinsinde ben Burada, burada katrilyon galiba bu.
bir trilyon euro.
Ne bu ya, anlamadım ben.
<laughs> Bilmiyorum
Bu kadar rakamı yan yana görmedim hiç.
üç, altı, dokuz, on iki,
on iki, on iki.
Sıfır tuşu basılı kalmış herhalde.
on iki tane Sıfıra değeri yok diye mi böyle yapıyorsun lan oğlum ki?
Bunlara da sıfır atmamışlar şeye. Biz sıfır attık ya.
Bence orada Türkiye Cumhuriyeti'nin dış borcu yazıyor.
Dün Milli Ya yanlış konuşma oradan. Neyse dün Milli Piyango'da ee, aa büyük ikramiye şeye çıkıyor. Çeyrek bilete.
Üç kişi.
Üç kişi yok birader.
Satılmamış.
Satılmamış. Keşke ben alsaydım ya.
Atlama, sakın atlama, sakın atlama. Sağ şeritte adam var. Emniyette.
Ne taşıyor ya?
Hadi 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 çık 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 çık.
O işte bir katakulli deniyor da.
Adam adamın paketleri güzel yalnız ha. Siz niye böyle bir şey yapmadınız?
O şey
Yanıcı madde taşıyoruz.
World of Trucks etkinlik o.
Evet, evet, aynen.
Biz niye event'a katılmıyoruz? Böyle benzin taşıyoruz, mazot taşıyoruz.
Biz yapıyoruz başkanım normalde etkinliği. Daha niye?
Oğlum adamda hediye paketi var, bizde yanıcı madde var ya.
Olsun kral.
Konvoyda yapılamadı.
Eyvallah. Ne söylediniz? Kimse bir şey bilmiyor. Ne söylediniz acaba?
En ön kaçta gidiyoruz?
Abi basıyorum ben seksen doksan arası takılıyorum burada. Neredesiniz bilmiyorum.
Arkanızdayız.
İnşallah.
Maşallah.
Yani bir doksan yapayım da kendime.
Yapabiliyorsan yap.
İnşallah oldu.
Virajlar
Kendi yerimi buldum ya.
Yılan yap kendine reis.
Gözlerim doldu.
Gözlerim mi doldu? Neden?
Yerimi buldum kendi.
Neyi buldun?
Yerline, yerlisini bulmuş.
Kendi vatandaşı.
Birader bizim kanalda çok var Azerbaycanlı. Sen kendini tek mi zannediyorsun? Hayırdır?
Sen kendini bulunmaz hit kumaşı mı zannediyorsun?
Adam, adam hesap soruyor ya. Yani. Sen ne yapıyorsun burada diyor. Sen ne ayaksın diyor.
Fiilde herkes bir atarlı
Tilki Bey şaha kalktı ya.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey.
Buyurun efendim.
Hüseyin Bey'in canı sıkılıyor galiba ya.
Siz de istediğiniz zaman geçebilirsiniz Cem Bey.
Yok yok sıkıntı yok, ben buldum sizi.
Ne kardeşim? Sen geç. Yok olmaz. Hayır sen geç.
Yok estağfurullah sen geç. Yok ben geçeyim.
Herkes geçiyor maşallah.
Maşallah hocam. Kaçta gidiyorsun beyefendi?
doksan inşallah.
seksene kadar düştük inşallah.
Ben de seksen ikiye düştüm işte ha.
Yokuş ne yapalım? Hava şartları, yol şartları.
Yokuş aşağı sal sal. At boşa.
Saldım.
At boşa.
doksan altı Yok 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 boş olmaz.
At boşa at, ciddi ciddi daha çok hızlansın araba.
Olmaz abi, yokuş aşağı boşa atılır mı ya? Siz kafayı mı yediniz ya?
Biz atıyoruz vallahi çok işte.
Yokuş yukarı mı atılır boşa?
Yokuş aşağı boşa mı atılır ya? Hem de arkamızda bu kadar yük varken.
Hayır ama şimdi.
Piston yok.
yüz onu geçmediği için.
Hem rötarder kullanıyorsunuz, hem rötarder kullanıyorsunuz, hem de burada kalkmış yokuş aşağı boştan bahsediyorsunuz.
Bir şey değil mi? Rotarder kullanacağım zaman ben sadece şey yaparken rotarder kullanıyorum.
Bak bana en soldan bir kişi geliyor.
Hadi kardeşim.
Şey yaparken.
İnerken böyle tek yön yollardan.
Bu arkadaş niye konvoyun şeyini bozuyor ya?
Ben araya girecektim ya. Ondan kaynaklı bozdum.
Nereye gidiyorsun daha? Nereye gidiyor? En başa geldi.
Bu arkadaşı bir sonraki konvoyu almayın abi.
Kim o?
Bu şu an sol şeritte sollayan kimse o.
Emir telakki ederim. Aha, aha, aha gitti.
Ay son Allah gidiyordu be.
Dokunmadım ki.
Devrilemedi.
Deviremedim.
Olsun ama arkada kaldın. Önemli de buydu.
Şöyle yapsak.
Aman burada bir kaza çıktı.
Kimse bizim sabrımızı sınamasın.
<coughs>
Son kilometrelerde böyle yavaş yavaş çığırlaşmalar.
Hepiniz bana düşmansınız. Bunu yeni öğrenmiş oldum.
Bunların your göt baş ayrı playing.
<laughs>
Ben bunun öcünü konvoydan sonra alırım sizden.
Ne alıyorsun sen ya?
Baş başa tır sürelim biz be.
Ben seninle tuvalete gitmem ne baş turu.
Tamam. Peki.
Peki.
Ya burada bir kişi de kalktı aşağı indi, aşağıdan yukarıya çıkıyor.
Hızlanıyor adam oradan, hız alıyor.
<laughs> Bak bak bak.
Gördün mü? Aa.
<laughs>
Bunlar gene sapıttı ya.
Orada bir kaza olacağı belliydi.
Kral yüz yirmi dakikaya geçince böyle oluyor ya.
Ne oldu? Bunların önü alınmaz bu saatten sonra, tamam.
Sen iflah olmaz bir...
Kaçta gidiyorsun?
Ozan ne oldu?
Kaçta onu söylesene.
Motor yukarıda mı kaldı?
Kaç defa birader doksan
doksan sekiz.
yok yüz elli.
<chuckles>
Ya bu Cemalizm Cemalizm.
Efendim?
Bu arkadaşa ne oldu ya?
Bu çok içti. Alkolü fazla kaçırdı o.
Değil mi?
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Düdüğünü as artık ya.
Sefer'le görüşürüz. Yeni yılın kutlu olsun tekrardan.
Aman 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 aman.
Düdüğünü as. Cemçelik.
Ha canım.
Düdüğünü as.
Nereye asayım?
Düdüğünü as artık. Emekli ol.
Bak gidiyor.
Emekli ol artık.
Teşekkürler, iyiyiz. Ne olsun, oyun oynuyoruz. Konvoy yapıyoruz.
Cem Bey dikkatli gelin.
Sağa çıkış var. Otobandan.
Yarın yayın yok.
Yayın Perşembe ve Cuma akşamları saat dokuzda.
Ozan Kılıç.
Buyurun benim.
Sesiniz çıkmıyor.
Acaba neden Perşembe Cuma mesela? Bir soru.
Sorgulamanı önermem.
Neden?
Neden salı değil? Neden çarşamba değil?
Neden dokuzda mesela?
E ya ben bu şeyi kapatmayı unutmuşum ya. Telsizi.
Ha, hayırlı olsun. Buradan kontrollü bir şekilde sağa dönelim arkadaşlar. München.
Ya burası hiç rampa değil gibi gözüküyor ama tır gitmiyor. Ne biçim yer burası ya?
beş yüz on beygir. <laughs> Araba beş yüz on beygir de ondan. Bence her şey çok güzel. Ne bu? Hiç konuştu lan telsiz.
Bana mı gelmedi o telsiz? Kaçta sizin telsiz?
Biz... Ha, yokmuş ya. Bir şey yokmuş kral.
Ha tamam, yok bir şey ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, seksenle gidelim. seksen. Cemçelik seksen.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam baba tamam.
Yani seksenin sana neyini heceleyim? seksen işte.
Kaçmış Cemçelik?
Bir daha söyle bakayım.
Hep birlikte.
Haydi.
Bak yazdım kaçmış.
Allah
seksen sekiz. sekiz yüz sekiz. O hızla gidersek uçarız yani.
Uçak mıyız biz ya? Storm T R.
Ha canım.
Yok ismini
Ne sisi ya?
Neden Storm Cem Bey?
Ne bileyim ya, zamanında arkadaşım şey yapmıştı, kullanıcı adı önerdi, bunu önermişti, o zamandan beri bu şekilde uçuyoruz.
O zamandan beri bu şekilde falan değil. Storm'u sen daha yeni yapmaya başladın.
Hayır bir dakika, yalnız benim e, Steam'deki adım Storm'du. İşte O, yani her yer benim Storm'du.
Doğru.
Ben sadece Discord'da sonra Storm yaptım. Normal James Lake hala Discord'da.
İlk E T S konvoyunda da Storm değildi senin.
Storm'du.
Storm Storm'du.
Ben sonra sonra bir Cem Çelik yaptım.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ya ben-
Sonra isimlerden kaynaklı
Çelik olarak gördüm.
Oo, ne?
Ya benim
sıkıntı yaşadım. Sonra tekrardan Storm'a döndüm.
Sağ dönüşe dikkat edin. Çok tehlikeli.
Oh,
ya benim isim zaten hiç alakası bile yok.
Sen sus, sen sus.
Ne oldu? Can sıkıldıkça nickname mi değişiyor?
Yakup Bey,
Nickname.
Farlarınızı kapatabilirsiniz bu arada.
Kesin bilgi mi? Bakayım.
Kesin bilgi, kesin saat yediyi geçti.
Ha, park farlarını açacağız yine ya. İçi aydınlansın.
Evet, son yüz kırk dört hertz kilometre.
Biz o şeyin yanında ne zaman?
Duymadım Hüseyin. Benim dedi.
Ben zaten konvoy bitse çok şey konuştum.
Çok
seksen mi doksan mı ya, önümdeki fark açıyor bana.
seksen abi.
Başkanım ben de yetişmek için basıyorum ön tarafa. Tren yolu var.
Öndekini yetiş.
Ben de diyordum acaba yükselse mi hızı diye ama arkadakiler gelemiyor.
Eyvah, tren yolu var. Hızlıyız.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben yüz onda geçtim buraya.
Beyler simülasyon oyunu oynuyoruz. Arcade oynamıyoruz.
Yanlış oyundasın. Bu arcade simülasyon.
Ozan tren yolunu iki yüzle atladı herhalde. Öyle bir geliş geldi ki.
Gibi.
Az daha roket olsa uçacak.
Teşekkürler Barış, hoş geldin.
Abimizin bir gelişi vardı.
Hayırdır Cem Bey?
Bir de gidişi.
Selektör.
Bitmek üzere zaten, yüz yirmi üç kilometremiz kaldı.
Bugün bu arada bütün konvoy iyi değil.
Ben bayağı iyiyim kendi
En azından büyük bir konvoyun sonunu görebildi.
<laughs> O aynı ilk defa bu kadar az kayıpla bitireceğiz galiba.
Kaç kayıp verdik abi?
Bir kayıp verdik.
İki mi?
Bir.
Ha bir.
Bu da bağlantı kaybı yani.
iki iki.
İki mi oldu kaybımız?
Kim Mühendis de yok.
En başta bir arkadaş.
Ha.
Mühendis yakıt aldı, aldık yaptı.
Yakıt almaya gidiyorum demişti.
Aa Mehmet, şey, Mehmet abi burada.
Yakıtarlık yapmış ya.
O değil, muhabbetten bile kaybettiniz ya.
Yan yattı o yan.
Muharrem çay dedi gitti gelmedi.
Ya onun iç işleri sert. Söylüyorum ben size.
Yumruğunu masaya vuramıyor mu?
Vuramıyor.
Çay bahane, ortam şahane.
Ben de diyorum zırt pırt bu çay nasıl bitiyor?
Yavaşlasak mı ön taraf?
Neden?
İyidir be.
Gel, gel.
iki yüz metre falan fark var ama tamam tamam boş ver, çok fark yokmuş. Bas
iki yüz metre ne var abi? iki yüz metre deseydi üç saniye ya.
Tamam tamam pardon.
Eyvallah.
Haritada arkaya doğru genişliyor ya. Çok uzakta gibi gözüküyor haritadan bakarsan.
Aynen.
Bak geliyor.
Tab'dan bak.
Benim şu dakikadan itibaren kaza yapma şansım yok.
Aleykümselam.
Neden?
Arkamda Cemalizm var.
Yaptırayım sana tane kaza.
Yok yok gerek yok.
Gel sola yanıma.
<laughs>
Seni atayım şu çimenliğe, piknik yaparsın orada.
Çok yere bakan yürek yakan virajlar var.
Ya Hüseyin sen ne zannettin? Bizim kanalın yarısı Azerbaycanlı. Sen yokken bize Lokbatan diye şehir isimleri koydurtturuyorlardı. Lan diyordum ne diyor bu adam, Lokbatan Lokbatan. Sonra girdim internetten baktım, ha dedim bunlar Azerbaycanlı.
Yine ilginç bir dönüş bizleri bekliyor.
Kim yapıyor şov?
Off-tek off-tek gelmiş ya. Off-tek neden gelmiyor konvoylarımıza?
Evet, buradan bunu bir çağrıda bulunalım.
Ben biraz üzüldüm açıkçası.
Ne? Şovcu Hüseyin.
Kurtuldu başkanım ya onun için biz.
Eylon'un sürüşünü sevmiyorum. Vay, dis geldi.
Büyük, büyük konuştum.
Hayda.
Bak ben diyorum her zaman off tek aynı benim kafadan diye de dinlemiyorsunuz.
Sen daha off-tek ismini ağzına ilk defa aldın bir adam.
Nasıl ya?
Sağa dönüş var mı? Düz mü gidiyoruz?
Var var, dönüş var.
Ha, sağa dönüş, sağa dönüş var. Ne oldu bir an dedim öyle şey yaptınız.
Tek tekere kalktı Storm.
Biz tek
Sağlam yağıyor ki do- zor.
Aman aman aman.
Aman Aziz abi.
Biz tek tek.
Tekrardan kalkayım başkanım tek tekere. Geçti artık.
Aynen abi. Euro, Euro acık anlamıyor galiba.
Allah.
Bundan sonra ise yağmurlu havada su yok be. Şimdi bizim varacağımız yer geniş ve büyük mü?
Bilmiyorum ama Ozan Kılıç seçtim.
He, o zaman ise geniş ve büyüktür, sıkıntı yok.
<laughs> Niye benim son seçtiğim şirket küçük müydü?
Ya bizi bilen bilir.
Ben bilmiyorum, bazen Tonga'ya geldik.
Ben diyorum bak o eski Tarameri'ye gidelim.
Nereye?
Ha, tabii tabii.
Eski, eski Trameri diye bir şirket var ya böyle dar girişi, oraya gidelim diyorum. Hah.
Ha, oldu oldu inşallah. Ya şimdi ben girerim de Cemalizm biraz kötü kullandığı için giremeyebilir.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Cemalizm iki ağaç arasındansa girebilir.
Eylül'cüm.
Söyle.
Single player'da giremedim biliyor musun oraya geçen?
Yazık.
<laughs> Yemin ederim sana iki dakika uğraştım gireceğim diye.
Senin kaç saatin var bu oyunda?
beş yüz küsür.
Azmış lan, ben daha çok bekliyordum.
Ya bu Steam'de beş yüz, öbüründe de bir iki yüz üç yüz ne vardı?
Allah, benim bile dört dört
Korsan var mı öncesinde?
Ne?
Korsan da var.
Korsan var mı öncesinde?
Ha, korsan olmaz mı canım?
Kayıtlara geçmemiş.
Kayıtlı korsanlarım çok var.
Sen Jack Sparrow musun?
Senin baban Jack Sparrow mu?
Yuh.
E T S'de korsan oynamazsın bu arada.
Oynarsın oynarsın.
Oynarsın.
Eskiden oynarsın.
Bence şu an burada E T S'si olan çoğu insan bu oyunu...
Pek çok insan online çıktıktan sonra aldı herhalde ya.
Aynen yani. Burada şu an bu oynayanlar varsa ilk başta korsanla başlamıştır yani hepsi.
Yo, ben online yokken almıştım. Ben
Ben korsanla başlamadım.
ben kutuyla almıştım böyle bir şey.
Çoğu dedim abi, hepsi demedim ya.
Ben gidip MediaMarkt'tan kutuyla altmış liraya almıştım ya, öyle bir dillik olmuştu bu arada. Oyunu en pahalı olan
Eyvallah Skoda'cığım, sağ olasın.
Şeyde motor freni açılmıyor.
Lan Carrefour'a mı sokuyorsunuz bizi?
İşte bak.
Lan Carrefour ne?
En büyüğü
En büyüğü mu? Ben dedim şey bizim şey şirkete gidek diye.
Buradan dönelim böyle kapının önüne doğru sıralalım bari.
Peki trafik işaretleri sizin için bir şey ifade etmiyor herhalde.
Yok.
Etmiyor kankam.
Öyle soluma doğru ikili ya da üçlü sıra yapalım.
Nerede bu memleketin askeri polisi?
Arkasına
Yani üçlü değil, sıralabildiğiniz kadar yan yan sıralayın.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, fotoğraf çekeceğiz ya sonuçta.
Tamam abi. Twinki'yi biraz daha geri. Tamam. Oh, çok iyi.
Zaten o collision araya şey yapacağım onu. Toparlayacağım.
Ha, tamam ayarlayalım hocam onları. Ee, çarpışma olmadığı için. Şu Dorse'nin için Emre'ye geçebiliyorsunuz mu acaba? Bilmiyorum.
Yok yok, Dorsen için denemeyin.
Doğru seçimden denemeyin bu arada, evet.
Denemeyelim hocam. O zaman.
Patlarsınız.
Kim geliyor? Bizden
Ben şöyle sıvıştım şuraya.
Hadi sen dışarı Tracker hadi. sekiz çarpı dört.
Cem Bey daha gelebilirsiniz sanki biraz ama.
Yana mı? Zorlayayım arabayı.
Yapacaksak böyle aynalar birbirine değsin.
Ha tamam, hallederim olur.
Aynaları bitirelim hocam.
Ya ben tam yanaşıyordum, bozdunuz siz ya.
Ozan geç abi.
Yok siz değil ya, bu yanındaki bozdu Storm.
Storm.
Abu.
Çakma store.
Sığacağız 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 tamam. Bekleyelim hocam. Sakin ve sabırlı olalım.
Mühendis geldi.
Ve, aa, merhaba mühendis.
Aa, merhaba.
Aa, baba merhaba.
O zaman bir kayıp vermişiz, iki değil.
O kaybı nasıl verdik bunu anlamadım bu arada ya.
Sedat gitti ya. Bilgisayar kapandı herhalde.
Üzüldüm ben kendisine bu arada.
Elektrikle gitmiştir.
Şimdi biz şu an an itibariyle yedi kişi mi kaldık?
Evet. Herhalde böyle.
Ee,
Tamam mı şu anda? Yanaştın mı Storm'cum?
Yanaştım.
Ne biçim yanaştın abi sen öyle ya?
Biraz geri al ya. Geri gel, düzelt arabanı birazcık ya. Sağa kır direksiyonu biraz. Sağa kır, geri gel. Hiza al yandan.
Şu an sıfır kamerasıyla yapmaya çalışıyorum.
Hediye paketi şu an gözlerimi kamaştırıyor.
Onu ben çıkmasını isteyeceğim bunların ya.
Oluyor mu öyle isteyince?
Yo, adam park etti.
Şu an galiba görev bitiriyor ya.
Aynen aynen.
Sorry diyor adam. Ha eyvallah birader eyvallah. Kralmış ya.
İnşallah şimdi bizi görüp de
Bayo yayo bayo yayo.
Eğil.
Adamın kazırız T R.
Nereden biliyorsun Türk olduğunu? Aa,
T R yazıyor adamda.
He, eyvallah eyvallah.
Mehmet Bey oraya ben geçecektim ama.
İnşallah oyunun şey yapmaz.
Artık yapacak bir şey yok.
Adama adama link
Bir konvoyumuzun daha sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Dur dur sen dur orada.